Çevir yüzünü göreyim adamımın. Nasılsın Polat'ım? Bana söyleyeceklerini hatırladın mı?
Hatırlamıyorum.
Ben şimdi sana biraz hatırlatayım. Sana bir kitap okuttu ihtiyarlar. Gizli yerlerinde.
Kırmızı kitap.
Hah, kırmızı kitap. Nerede okuttular onu sana?
Gizli yerlerinde.
Ama nerede?
Bilmiyorum.
Neyse neyse, orayı biz buluruz. Sen bu kararları alanları, uygulamaya sokanları söyle bana. Yani bu ihtiyarlar için çalışanların isimleri.
Hatırlamıyorum.
E ama artık hatırlasan iyi olur Polat'ım. Yapacak bir sürü işimiz var. Her şeyi hatırlıyorsun da isimlere gelince mi hatırlamıyorsun? Senin kafanı mengeneye alırım. İsimleri teker teker ağzından dökerim.